Merhaba, Aybars Yüce ben. Türkiye Motosiklet Federasyonu A sınıf eğitmenim ve yine federasyonda ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda eğitmen eğitmeni olarak görev yapıyorum. Uzun yıllardır, daha doğrusu 2011 senesinden bu tarafa tam zamanlı bu eğitimleri veriyorum. Bu paket eğitimde de ben ve ekibim görev alacağız ve sizlere yeni bilgileri vereceğiz. Paket eğitimi kimler almalı? Motora yeni başlayanlar, uzun yıllardır motor kullanıp ara verenler, uzun yıllardır motor kullanıp hiç eğitim almayanlar, eğitim alıp tekrar bilgilerini tazelemek isteyen arkadaşlar bu eğitime gelebilirler. Peki Deniz Riding Akademi'den neden paket eğitim almalıyım? Bu eğitimde motora dair birçok bilgi öğretiyoruz. Şehir içerisinde, şehir dışında, virajda hayatta kalabilmek için hakimiyet ve yol eğitimlerini veriyoruz. Paket eğitim kaç gün sürüyor? Teori eğitimi perşembe akşamları 19.30 ile 22.30 arasında. Daha sonrasında takip eden cumartesi günü Kemalpaşa'daki trafiğe kapalı alandaki eğitim pistimizde tam gün süren bir hakimiyet eğitimi ve ertesi gün pazar günü de tam gün süren yine gözlemli yol sürüş eğitimiyle bitiyor. Yani dolu dolu 2,5 gün motorla beraber oluyorsunuz. Teori eğitiminde ne anlatıyoruz? Teori eğitiminde motora dair birçok bilgi, özellikle yol eğitiminde işlediğimiz yol sanatı sisteminin detaylandırılması, konumlanmalar, hızın doğru tanımı, vitesin doğru tanımı, bunların tamamını teori eğitiminde işliyoruz. O zaman paket eğitim alın, hayatta kalın. Sizleri de eğitimimize bekliyoruz.
Paket eğitimin ikinci ayağındayız. Hakimiyet kısmı. Kemalpaşa'daki 7700 metrekarelik pistimizdeyiz. Pistimizin yeri beton ve etrafı komple çevrili. O yüzden gayet güvenli bir alandayız. Hakimiyet her şeydir diyoruz ya. Ne işimize yarıyor hakimiyet? Hakimiyetinizi arttırdığınızda motorunuzu çok daha iyi yönlendirebilirsiniz. Gerek şehir içi sürüşlerde, gerekse şehirler arası sürüşlerde daha güvenli olmanızı sağlar. Peki burada ne yapıyoruz? Sabah erken saatlerde buluşuyoruz. Önce güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Arkasından eğitimlerimiz başlıyor. Belirli istasyonlarda hakimiyetimizi arttıracak çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Akabinde güzel bir öğlen yemeği, DRA'nın kuru fasulye pilavı meşhurdur, bekleriz. Akşama kadar tekrar çalışmalara devam ediyoruz. Ne gibi şeyler yapıyoruz? Dar dönüşler, engelden kaçlar, panik frenler, sonsuzlar, her şey. Gidon kırık kalkış, evet en sevdiğimiz bu. Bunun sonunda akşam evimize giderken motor hakimiyetimizi bir üst seviyeye taşımış oluyoruz. Sizleri de eğitimlerimize bekliyoruz.
İleri ve güvenli sürüş teori eğitiminde ileri ve güvenli sürüşün teorisini dinledik. Hakimiyet eğitiminde ise motosiklet hakimiyetimizi geliştirdik. Şimdi yol eğitimindeyiz. Yani hepsini birden kullanarak hiçbir şeyi şansa bırakmadan motosiklet kullanmayı öğreniyoruz. Sürüşlerimizi sistemli hale getiriyoruz. Bu sistem sayesinde hiçbir şeyi şansa bırakmıyoruz ve motosikletten maksimum keyfi, konforu sağlıyoruz. 3 günlük eğitimimizin son günündeyiz. Öncesinde teori eğitimi ve daha sonrasında hakimiyet eğitimiyle motosiklet hakimiyetimizi geliştirdik. Şimdi öğrendiklerimizi kullanma zamanı. Yol eğitiminde ise birlikte motor sürüyoruz, belirli etaplarda duruyoruz. Neyi iyi yaptık, neyi kötü yaptık, hemen oradaki kötüleri çıkartıp doğru bilgilerle beraber sürüşümüzü sistemli hale getiriyoruz. Farkı görmek için eğitimlerimize sizleri de bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Bundan sonra eve serbest süreceğiz. Ama çıkmadan önce motorların üstünde, önünde güzel bir veda fotoğrafı çekelim. Onları da sizlere gönderelim. Ana albümünüzde birer tane bizim de resmimiz bulunsun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki eğitimlerde buluşmak üzere.